Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nişantaşı terlik yapımını paylaşacağım. Öncelikle kullandığım malzemeleri sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle bir çift sivri burun terlik tabanı gerekiyor. Daha sonra 100, 150 ya da 200 gram bir kağıt ip ve ben 3 numara tulip tığ kullanarak daha sağlıklı bir örgü modeli çıkartıyorum. Elimde daha önceden ördüğüm bir adet mavi renk mevcut. Şimdi sizinle örgümüze başlayacağız. Öncelikle sihirli halka çekerek içerisine sık iğne yapacağız ve toplamda 12 adet ilmeğimiz olacak. Daha sonra 3 zincir çekerek bir üst sıraya çıkacağız. Ben sihirli halka yapımını anlatmadım. Zaten bildiğinizi düşünüyorum. Öncelikle şu ilk ilmeğe batacağız. Başlıyoruz ve modelimizi ikili trabzan örerek çoğaltarak devam edeceğiz. Şimdi örgümüze başlayalım. Bir adet ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra yanındaki ilmeğe tekrardan ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Ondan sonra onun yanındaki deliğe de 5 adet ikili trabzan batacağım. Şöyle 1, 2, 2, 3, 3, 3, 4 ve 5. Gördüğünüz gibi aynı deliğe 5 adet ikili trabzan battım. Daha sonra onun yanındaki deliğe tekrardan ikili trabzan batıyorum. Onun yanındaki deliğe tekrardan ikili trabzanla batıyorum. Onun yanındaki deliğe de tekrardan 5 adet ikili trabzan batacağız. Yani aynı deliğe batmış oluyoruz. 1, 2, 3, 4, şu şekilde 5. Tekrar onun yanındaki deliğe bir adet ikili trabzan. Tekrardan onun yanındaki deliğe ikili trabzan.
Şuradaki onun yanındaki deliğe de 5 adet ikili trabzan batıyoruz. 1, 2, 3, 4, şöyle 5. Yani mantık aynı arkadaşlar. Tekrardan şu şekilde bir tane yanındaki deliğe bir tane ikili trabzan batıyorum. Onun yanındaki deliğe de tekrardan ikili trabzan batıyorum. Ve sondaki deliğimize de tekrardan 5 adet ikili trabzan batıyoruz. Aynı deliğe 1, 1, 2, 2, 3, 4
4,
ve şöyle 5.
Şöyle
Şöyle 5. Gördüğünüz gibi sıramızın sonundayız ve burada işleme başlarken 3 adet zincir çekmiştik. Sonra bu zincirin üstündeki yerden birleştirme yapıyoruz. Şu şekilde birleştirme yapıp tekrardan 3 zincir çekip üst kata çıkıyoruz. 1, 2, 3. Evet. Şimdi arkadaşlar bu üst yerdeki tarafta şöyle tığımı bırakayım size daha detaylı anlatmak için. Buradaki sıra yani şurası 3. sıra olmuş oluyor. Şöyle sayalım bakalım. 1, 2, 1, 2. Biz şu anda 3. sırayı yapacağız. Bu 3. sırada ise şimdiki örneğimiz şu şekilde, yani kare şeklinde. Diyelim ki buradan başlıyoruz. İlk sırayı almıyoruz. Bir tane ikili trabzan, iki tane ikili trabzan, 3 tane ikili trabzan şeklinde örüyoruz. Daha sonra burada biliyorsunuz ki aynı deliğe 5 adet ikili trabzan batmıştık. 1, 2, 3, 4, 5. Yani şurası oluyor. Daha sonra buradaki tam ortadaki deliğe, yani bu 5 tane ikili trabzan yaptığımızın üst kısmındaki deliğine tekrardan 5 adet ikili trabzan yapıyoruz. 5 adet ikili trabzan yaptıktan sonra tekrardan sıra sonuna kadar tekrardan örüyoruz.
Burada yaptığımız 5 adet ikili trabzana geliyoruz. Tekrardan sayıyoruz. Bakın deliğin içinde zaten 5 adet ikili trabzan görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tam ortadaki deliğe, yani şuradaki deliğe tekrardan 5 adet ikili trabzan örüyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam ediyorsunuz. Ben bunu toplamda 1, 2, 3, 3 ilmek çıktım. Çünkü 38 numaraya uygun bir vaziyette ördüm. Dilerseniz bu 38 numara için örülen modeli 39 numara, eğer ayak yapınız ince ise 39 numara tabanda da kullanım sağlayabilirsiniz. Şimdi tekrardan örme işlemine devam edeyim. Örme işlemi bittikten sonra tekrardan devam edelim. Evet arkadaşlar, ben sıralarımı ördüm. Dediğim gibi sadece ikili trabzandan devam ettik. 5 adet artırma yaptırdığımız yerin tam ortasından tekrardan 5 adet ikili trabzan örerek devam ettik. İkili trabzan ördük. Yine 5 adet çift battığımız yere ikili trabzan battığımız yerden tekrardan arttırma yaptık. Bu şekilde sıralarımızı tamamladık. Şimdi ise üçgen şeklini verebilmemiz için kenarlarını şu şekilde öreceğiz. Yine tam ortadan, yani 1, 2, 3, 4, 5, 5 adet arttırma yaptırdığımız yerin tam ortasından 3. ilmeğin oradan ipimizi alıyoruz. Şu şekilde yine zincirle bağlıyoruz. Şöyle tabii. İpi de çok tarttırmanızı tavsiye etmiyorum. Biliyorsunuz ki bazen çok hassas olup kopabiliyorlar. Şu şekilde tekrardan 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Daha sonra ipimi de şuradan kaybetmek istiyorum. Tekrardan ikili trabzan şeklinde örerek devam ediyoruz. Yani aslında çok basit bir model. Yani herkesin örebileceğini düşünüyorum. Umarım ki daha da anlaşılır olmuştur. Bu şekilde örmeye devam edelim. İkili trabzan şeklinde örüyoruz. Örmeye devam ediyoruz. İp de kaydı. Bu şekilde devam ediyoruz.
Yine buradaki ipimi de kaybetmek istiyorum. Yine kaydırma yöntemi diyorlar çoğu arkadaşlar, şu şekilde örüyorum. İnanılmaz güzel bir model ve bu normalde biliyorsunuz ki sivri burun tabanlarda bir numara büyük numara tercih edin diyorlar ama Nişantaşı terliklerinde böyle bir şeye gerek bile kalmıyor. Yani 38 numara giyiyorsanız eğer 38 numara sivri burun taban sipariş oluşturabiliyorsunuz. Bunu da belirtmek istiyorum çünkü çok soruyorsunuz arkadaşlar. Diğer modellerde bir numara büyük tercih edebilirsiniz ama Nişantaşı model kullanmak istiyorsanız eğer kendi ayak numaranızdan sipariş oluşturabilirsiniz. Yine bu çift battığımız, yani 5 kere battığımız ikili trabzanın tam ortasında yine tekrardan 5 adet arttırma yapacağız. Orası güzel bir görünüm kazanmasını istiyorum. Şu şekilde bir saniye şöyle daha düzgün çekim sağlayalım. Evet. Sayıyoruz. 1, 2, 3. Evet. 1. Yine 5 tane batıyoruz. Aynı deliğin içerisine. 2, 3, 4, şöyle 5. Buraya 5 adet battıktan sonra tekrardan ikili trabzan şeklinde örerek şu uca gelene kadar öreceğiz. Devam edelim. Örmeye devam ediyorum. Şu şekilde devam ediyorum.
Yine sıra sonunda da 5 adet battığımız deliğin tam ortasına tekrardan batıp bitireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. Görüyorsunuz ki burası son yer. Bu şekilde örüyoruz ve burayı da 3 zincir çekerek bitiriyoruz. Daha sonra arkadaşlar şu şekilde bir görünüm sağlıyoruz. Yani buradan da tekrardan üçgen bir şekilde kulak yaparak devam edeceğiz. Yani bu sıra sonlarında kesme işlemlerimiz olacak. Şimdi ise oraları anlatacağım size. Evet arkadaşlar, şimdi örgümüzün bu üst kısmını ördük biliyorsunuz ki. Daha sonra bu kulaklarını yapıp devam edeceğiz. Şimdi kulaklarını yapıp kesme işlemlerine devam edelim. Sıra sonuna gelmiştik. Buradan 3 zincir çekerek tekrardan devam ediyoruz. Ve üçgen bir görünüm elde etmek içinse hemen dipteki deliğe değil onun yanındaki deliğe batıyoruz. Ben sayarak yapmıyorum. Tamamen gözünüzün estetik durumuna göre ayarlamanız gerekiyor. Çünkü sayılarda artma ya da eksilme gibi bir şey olabiliyor çünkü. Şu şekilde örelim. Arka kısmından devam ediyorum. Yine ikili trabzan şeklinde örmeye devam ediyoruz. Örüyoruz. Sıranın hem sonunda hem de başında kesme işlemi oluyor arkadaşlar. Çünkü üçgen görünüm elde etmek için başta ve sonda kesmemiz gerekiyor yukarıya doğru çıkarken. Devam ediyorum sıra sonuna kadar. Çekim yapmak örmekten biraz daha zor oluyor tabii ki. Çekim yaparken ben de en iyi şekilde anlatabilmek için <laughs> emek veriyorum. Lütfen beğeni yapmayı unutmayınız. Evet. Şöyle ön kısımdan da göstermek istiyorum. Burası biliyorsunuz ki tekrardan 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet arttırma yaptığımız yer. Yine tam bu orta kısımdaki yani 3. sayıya gelene kadar ördük ve burada 2 tane ilmek bıraktım ve burada da kesme işlemi yapıyorum. İkili trabzanla kesme işlemi şu şekilde yapıyorum. Deliğe batıyorum, alıyorum. Bir tane kesiyorum. İlmeğimde 2 tane ilmek kalıyor. İpimde 2 tane ilmek kalıyor. Sonra tekrardan diğer deliğe batıyorum. Ve toplamda görüyorsunuz ki 4 tane ilmeğimiz oluyor. Daha sonra bunun Şu şekilde kesiyorum ve sonra hepsini bir topluyorum. Bu şekilde kesme işlemi görüyorsunuz ki hafif üçgen şeklini, modunu alıyor zaten. Tekrardan 3 zincir çekip üst kısma çıkıyorum. Dediğim gibi dipten batma sağlamıyorum. Yanındaki ilmeğe batarak devam ediyorum. Yine aynı şekilde ikili trabzan örerek devam ediyoruz. Şu şekilde devam ediyorum. Devam ediyorum sıra sonuna kadar. Yine arkadaşlar sonda görüyorsunuz ki iki tane ilmeğimiz kaldı. Bunu tekrardan ikili trabzan olarak kesiyorum. İlmeğimi batıyorum, çıkartıyorum. Tığımda iki tane ilmek kalıyor. İpimi tekrardan doluyorum ve onun yanındaki deliğe tekrardan batıyorum. İki tane ilmeği çıkartıyorum. Tığımda 3 tane ilmek kalıyor. Sonra hepsini bir arada toplayıp tekrardan 3 zincir çekip üst kısma çıkıyorum. Şu dönüş kısımlarında arkadaşlar bu hemen dibindeki ilmeğe batmamaya özen gösterin. Çünkü eğer dibindeki ilmeğe batarsanız biraz daha düz düz çıkarsınız duvarları. Biraz dediğim gibi şu şekli oluşturacağız. Ben başını kadar örüp tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, ben kulak kısmının bir tarafını bitirdim. Şimdi diğer kulak kısmını da tekrardan örmeye başlayayım. Çok kısa bir şekilde burayı da anlatmak istiyorum. Tekrardan zincirimizi çekiyoruz. Yine bu sondaki zincir bağladığımız yerden başlıyorum. Tekrardan 3 zincir çekiyorum ve yine bu şekilde de Bir sıra örerek, yani şu başa kadar örerek, şu orta kısımda bir adet boşluk kalacak arkadaşlar. Çünkü kesme işlemi yapıyoruz biliyorsunuz ki üçgen çıkabilmemiz için. Buraya kadar öreceksiniz. Hatta şu iki ilmekte kesim sağlayacaksınız. Öreceksiniz, keseceksiniz, döneceksiniz, öreceksiniz, keseceksiniz, döneceksiniz. Yine şu şekilde üçgen bir sıra elde edeceksiniz. En son kısımda ise arkadaşlar kulaklar bittikten sonra şu kenar kısımlarını sık iğne batarak örgümüzü bu şekilde bitireceğiz. Ben yapıştırma videosu paylaşmayacağım. Çünkü biliyorsunuz ki daha önceden yapıştırma videosu paylaşmıştım. Yine bu şekilde ben çok kısa bir şekilde size tekrardan bahsedeyim. Örgünüz bittikten sonra bu sivri burun tabanımızın iç pedine şu şekilde örgünüzü ters çevireceksiniz. Ve bu kenarlarını geçtiğimiz sık iğne ile bunları buradan ayağınızın ölçüsüne göre sabitleyeceksiniz şu şekilde. İsterseniz terleme yapabilirsiniz. Terleme yaparsanız daha sağlıklı ve daha uzun bir kullanım sağlarsınız. Terlemeyi yaptıktan sonra arkadaşlar sıvı yapıştırıcınızı, yani soğuk yapıştırıcınızı şu şekilde terliğe monte edip terliğinizi bu şekilde kullanımını sağlayabilirsiniz. Biliyorsunuz ki sayfamda bu tür kabuk aksesuarlar, şu şekilde göstereyim sizlere. Şu şekilde kabuk aksesuarlar. Bir saniye. Şu şekilde damla boncuklu aksesuarlar ve şu şekilde ve buna benzer kabuk ince aksesuarlar mevcut. Dilerseniz taşlı şeritlerle de süsleme yapabilirsiniz ya da taşlı fiyonklarla da süsleme yapabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin diliyorum. İyi çalışmalar, sağlıklı günlerde kullanın arkadaşlar.